Bu liderli vs atacağım mı?
Sıçayım ağzına gelin. He?
Atacağım bu liderli vs.
Evet atacağım amına koyayım. Gelin mahvedeyim şunu, izleyin gelin. Oğlum buradan yazma lan. Hadi göt, ne yapacaksan yap.
Gençler orada orada. Oo, ilk el aldı. Dur çaktırmayın gençler. Dur dur. Oy ikisi. <laughs> Evet evet A V M. Bak, oyundan mı çıktı bu? Aa, oyundan çıkmış be. Gençler oyundan çıkmış. Ne diyor? Lider telefonu niye başka birine verdin? Bana bir açıkla.
Lan telefonu kime verdin kime? Şunu at Yasin, şunu at. Yunus'a bütün açıklama benden, sorumluluk bende, hiçbir problem yok.
Dur geldi gençler.
Lider, sesim geliyor mu?
Sema abi onun mikrofonu bozuk, konuşamıyor. Dur bekle, bir şeyler diyecek herhalde, yazar o şimdi ne diyeceğini.
Hazırım ben. Oğlum buradan yazma lan. Hadi göt, ne yapacaksan yap.
Sakin.
Dur şuradan ee, ismi de şey diyeyim. Semih Noob. Hayır. Tamam. Gençler orada orada. Oo, ilk el aldı. Dur çaktırmayın gençler.
<laughs> Yeah, boy.
İfade yapıyor. Sağa geçti. Bak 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 bak. Bak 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 orada kit basıyor şimdi. Dur dur. Oy ikisi. <laughs> Gençler ilk elleri veriyoruz. Artık başlarız sonra. Dur bakalım nereden nereden geliyor bu? Buradaki taktiğini. Evet evet A V M. Dur şöyle bir gençler bot gibi buz açayım. Aa bak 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 aynı taktik hep yukarı çıkıyor. Çaktırmayın gençler, devam.
İnandırıcı olsun arkadaşlar. Baba o nasıl uzatıyor? Bak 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 bak. <laughs> Adam alan alana kaldı be. Alana geç, alana gitti lan bu. Dur dur iyice kışkırtayım. Gençler çaktırmayın. Baba o kaçtı. Gençler çaktırmayın. Ha burada burada. Sonra bak bu biz Semih Başkan'la var ya neler yapıyoruz neler ya. Vallahi çok eğleniyoruz. Adam bir bomba falan atıyor, bir şeyler yapıyor. Ama tabii ki de sadece o. Yani ona her şey serbest. A V M her şey serbest V S'de. Sadece ona özel. Az sonra böyle bir bomba falan alacağım. Ee, son elde böyle. İyice sinir olsun. Nerede ki bu şimdi? Ana! Aa, küçük kafanı oradan çıkarmış vuruyor. <laughs> Gençler çaktırmayın. Çok felaket bir şekilde kışkırttım gençler. Baba baba bakıyor. Bak gençler çaktırmayın.
Bir ifade çekeyim. Nerede olacak gençler? Söyleyeyim mi şimdiden? Direkt şu içeride olacak ya da şu çatıda olacak. Ya da ya da aa, burada altta. Oyundan mı çıktı bu? Aa, oyundan çıkmış be. Gençler oyundan çıkmış. Az. Ya oyun attı. Genelde onu oyun atıyor. Ya da çıktı sinirden. Aa, çıkmış çıkmış ya. Oy. Dur bakalım gençler, şöyle bir gidelim lobiye. Bak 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 çıkmış lan. Ne demiş? Ee, dur bakalım nerede bu? Ne diyor? Lider telefonu niye başka birine verdin? Bana bir açıkla. <laughs>
Kime verdin lan telefonu?
Lan telefonu kime verdin kime? Gerizekalı mısın ya? Telefonu niye başka birine veriyorsun? İlk iki el baktın yeniliyorsun.
Abi çok Evet. Sem abi çok iyi oynadın.
Eyvallah da bu götlük yapmasa bak yenildim boş yap. Oğlum senin gibilerini çok gördük biz. Yunus'a seni söylüyorum şimdi bekle, Yunus nerede? Attıracağım seni. Çevrim dışı.
Abi ben atarım istersen.
Yürü Yasin atsana lan şunu.
Hallederim. Yok.
Seni var ya ilk gördüğüm yerde ne istiyorsan ısmarlayacağım sana.
Abi yok abi gerek yok da.
Şunu at Yasin, şunu at. Yunus'a bütün açıklama benden, sorumluluk bende. Hiçbir problem yok. Ya da yapabiliyorsan beni kıdemli yap, ben atayım.
A, a Samo, Samon'un telefonu al sen at.
Lan te Samet'in telefonu kapalı şu an. Şifresini açamıyorum. Yasin kıdemli yapabiliyor mu beni?
Dur abi seni çağırıyor.
Semih abi sana yazmış ha.
Ne yazmış? Yenildin boş yapma mı?
Semih yaz. Semih yazmış sana.
He. Ya siktir et.
Semih niye küfür ediyor? Mal vermiş.
Ya Yasin.
Bir dakika.
Kıdemli yapabiliyor mu Yasin beni?
Dur deneyeyim abi.
Bir dene.
Abi şimdi Semih abi bana kızmasın.
Hiçbir şey olmaz yap.
Sen birlikten çıkacak mısın sen abi?
<laughs> Tamam. Emredersin. Sabahtan terk ediyorum.
Botlara yeri yok yazmış.
Seviyesine bakayım çocuğu. Seviyeye bak otuz bir.
Ya adam V S'den çıktı. Hayırdır, veriyorum başkasına telefonu.
He he. Amına koyayım yoluna yürüyemiyordun demin A V M atmaya başladım bir an.
Abi,
Yasin kıdemli yapamadın mı beni?
denedim de olmuyor.
Tamam at şunu. Gönder. Bütün sorumluluk bana ait.
Bizi de alırım üç vs bir botlar demiş. Abi gelin şundan bir vs atak o da vurayım.
Tamam lan hadi al.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.